Herkese selam arkadaşlar, ben Berke ve bugün yanımda Banshee var ve diğerleri var. Şu an Bob Clone'un online raid'e gidiyoruz arkadaşlar. Modlu da şu an daha hani böyle offline raid atmadık diyebilirim hani büyük olarak. Şu arka tarafa kurulmuşlar. Şimdi birazdan tabii şu an TS'nin sesi kapalı. Açtığımdaki kargaşadan falan filandan dolayı şimdiden kusura bakmayın çünkü ortam gerilebilir online raid hani adamlar da 3-5 online'lar. Onlar roket atar, biz ölürüz, biz roket atarız, onlar ölür falan ama ben başarılı çıkacağımızı tahmin ediyorum. Hani başarılı olacağımızı. Çünkü sağlam bir ekibiz, şu an ilerliyoruz. Raid evinin orada videoya devam ettireceğim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Videoyu beğendiyseniz, beğenirseniz yani like atmayı ve kesinlikle yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.
Alet dolabı craftlayan oldu mu beyler?
Hayır.
Abi BMW'leri patlatmayacak mıydı?
Kurun abi.
Yok mu?
Bir kişi alet dolabı craftlasın beyler.
Şu sorun arkasında durun abi. Göstermeyin adamlara, gel.
Ama bunlar bunların acaba gerçek evi mi ya?
Evet.
Fırını yanıyordu, sana öyle söyleyeyim. Fırın yanıyor burada.
Beyler oraya evi kuramayız yalnız.
Tamam abi sen kuracağın yere kur, adamlar görmesin diye biz buradayız.
Buranın altında büyük fırın yanıyor.
Yiğit benim yanıma gelsene sen. Evi geliştirecek olan sensin.
Tamam abi.
Ben de koruma geliyorum.
Tamam biz 4 kişi buradayız.
Abi ben de sanıyorum BMW'lere gideceğiz.
BMW'lere gidecektik de şimdi Kadir abi
Giriş kapısı bura olacak beyler.
Abi sen yap, bize önemli değil, biz gelince anlayacağız zaten.
Çatıdan indirmesinler.
Çık oradan, çık oradan.
Terse yapın da abi kapıyı.
Tamer. Tamer.
Şifre 555.
Evi yaptıysanız gelip yatakları atalım.
Özkan abi.
Alet dolabı atın.
Geliyoruz.
Özkan abi buradan
adam var, karşıda adam var ha.
Sıkmayın sakın.
Bak, tam karşıda adam var.
Tamam sıkmayın.
Yatakları atalım.
Geliştir şurayı, geliştir şurayı, geliştir bak şu üstü de geliştir.
Aga merdiven koyacağız biz buradan nasıl zıplayacağız?
Aga bu nasıl giriş kapısı ya?
Olmuyor, zemin oturmuyor Berkecan, yoksa ben senin dediğini anlıyorum.
Merdiven yap abi, nasıl zıplayacağız?
Bu ne oğlum?
Çıkın abi.
Yapsana yaptığın yere.
Karşıda adam geliyor.
Abi
Bir dakika abi, sessiz olun.
Sorar mısın alet dolabını atacağın yeri, gözünü seveyim.
Sordum söylemedim, ben de atayım dedim.
Abi biriniz bu susun, öyle büyük ahşap sandığı koyayım buraya bir tane.
Lan koysan ne yazar, yine çıkamazsın.
Özkan abi kapıyı diğer tarafa yapar mısın? Sök abi kapıyı.
Şuraya merdiven koyar mısın abi?
10 kişiyiz.
Tamam abi yürü. Aynen yürü yürü yürü.
Abi hadi aşağı inin hadi.
Bağırma.
Başla çık hadi.
Adamlar geliyor, hadi başla başla başla.
Bir dakika boş ses yapma.
Bana mı ses? Efendim.
Aga yankı yapıyor yine arada, haberin olsun.
Tamam
Ben gene dışarıda botlayacağım.
Şeyden dolayı
Siz takılın raid buradaki.
Ali abi nereden giriyoruz?
Ben aşağı çayıra bakıyorum.
Ali abi nereden girelim?
Nereye yapacaksınız?
Şuraya Şuraya.
Doğdum, geliyorum.
2C4 şu sura atalım. Evin içinde adam var.
Ya da şunu atın arkadaşlar. Daha iyi çok
Tamam olur. Tamam 2C4 atın abi.
Headshot.
Hangisini atıyoruz?
Abi şuna.
Helikopterin gitmesini niye beklemedik biz abi?
Abi holom olması lazım.
Gideceksin ya.
Abi aşağıda çok fazla kişiyiz, arkaya bakın bak, dağdan arkalanmayalım beyler.
Aynen dağdan fena yiyeceğiz.
Hatta su koyun beyler arkaya.
Aynen.
Ben dağa çıkıyorum.
Adam üstte. Bir tane
Adam üstte, evin üstünde.
Roket gelir birazdan.
Ali abi ne
Raidlediğimiz eve baksın bir kişi.
Tepede vur.
Temelde almayalım ya.
Abi Mustafa'yı yanınıza sıkın.
Abi bunlar evi raidliyor. Hala niye gelmiyor bu lavuklar?
Yemez aga, 10 kişiyiz.
Benim evim
Temelde de orada abi, temelde.
Temel niye kırılmadı lan?
Ama alaka bize yazar lazım. Bayılır öldür beni.
Patladı ha.
Geri zekalı.
Abi biriniz bir şey diyeceğim, bir dakika bir dakika, dur dur.
Önüme geçersen.
Arkadaki adam bizden değil mi?
Abi biriniz sağ biriniz sola girin isterseniz.
Dağdaki ben, dağdaki ben.
Tamam yanına geliyorum.
Temelden alıyoruz değil mi?
Evet.
Sol
DS.
Ben bir tepeye
Adam camı açtı abi, uyumayın abi. İki tane panjur açtı adam.
Abi ben bu eve bakıyorum. Bu adama bakmıyorum.
Abi ben zirveye çıkıyorum.
Aga bot
Adam roket atıyor, roket atıyor adam. Adam roket atıyor, kaçın.
Headshot attım, öldü. Öldü o adam, öldü öldü öldü.
Helal, helal,
Hızlı davranmanız lazım.
Ali abi kapı Sıkma.
Abi şuraya. Devam abi, devam devam devam.
Vur vur vur.
Şuraya.
Biliyorum abi.
Arkadakiler kim, bizden mi?
Biziz biziz.
Evet, evet.
Bak bir kişi o tarafa geçti. Bu raidlediğimiz evin roket atılan yerin tam tersi tarafından gelecek.
şunlar bir gitsin.
Evden indi.
Adamların hepsi indi beyler, haberiniz olsun.
İnşa dolabı.
Alp
Sıfırla sıfırla.
Sıfırladım abi.
Sıfırlayın, üste çıkın direktmen.
Boş.
Adamlar nereden geliyor dediniz? Adamlar nereden geliyor dediniz?
İçerisi çöp abi, çık, içerisi çöp, içerisi çöp.
Geldi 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 geldiler yandan.
Nerede?
Yanladı.
Hangi yan abi? İki yanımız var ya.
Bak bak aşağıda bol tutuyor bana.
Bir field.
Sol altta, sol alt, sol alt, airfield aynen.
Çıkın itemleri getiriyorum ya.
Devam edin abi, devam edin.
Temelden alın, devam edin.
Tayfun hologram kullanıyor musun?
Evet var, kullanıyorum.
Üstüne gitmeyin abi adamın. Gitmeyin hiç üstüne. Gitmeyin abi.
Abi ben bu kulede niye tek kaldım?
Özkan abi oradan düşme sakın abi.
Tepede tepede.
Kal abi, tek kal orada.
Yattım ben ya. Ben yattım.
Abi arkadan geliyor.
Abi yani Bolt'la oraya gitmen hata ki.
Ben
Tamam ben geliyorum evden.
Efendim.
Bekle bekle, kill çekme, bekle.
Beni öldürdü.
Git geliyorlar.
Küçük evden rushlıyorlar
FPS drop yememek için hangi ayarı kapatıyorsun?
Lan adam burada, lan adam burada.
Bilmiyorum.
Suyun arkasında kim Tayfun'un arkasında?
Adam, alo.
Abi dalga mı geçiyor? Adamlar geldi. Adamlar geldi.
Tamam geldi.
Oğlum sık adamı o zaman. Bekle geliyorum yanına.
Vurdum.
Abi bize daha bakmıyoruz.
Beyler geliyor adamlar. Adamlar geliyor, haberiniz olsun.
Aşağıdan geliyor adamlar. Geliyor.
Tamam.
Oğuz ölmüş burada.
Geliyorlar bak, soldan iki kişi rushlıyorlar. Alo.
Ben de yanıcı roket attım.
Aşağıdaki evin yanındalar.
Roket yedim.
Birini aldım.
Benim meşaleli benim.
Geliyorum Berke.
Bana sıkıyor bana.
Kaçıyor.
Ananı satayım.
Ali abi roket
Ben yattım tekrardan.
Bana da getir.
Tamam.
Bak çatıda çatıda.
Adama hesapla kaçtı.
Roket atan kim?
O adam roket atan çatıdaki.
Evin dibine gidiyorum.
Biri benim yanıcı roketimi yedi.
Tamamdır, kükürtleri aldım, geliyorum.
Berke sen mi gidiyorsun tamam?
Evet.
Beyler adam evin yanında.
Hani nerede? Zıpla.
Bu bizim Ali abinin roket attığı adam evin yanında. Ben evin dibindeyim, bakın bu benim. Bir zıplayan benim.
Tamam.
Adamlar iki kişi evin önündeler.
Göremiyorum adamları ya.
Ya.
Adam roket atıyor ya.
Şimdi şu aşağıya bir sur koydum. Biri gelip şu surda dursun.
Ben.
Şunları gel.
Ama biraz hızlı girin.
Adamlar geliyor iki kişiler.
Apo sendeler mi, geleyim mi?
Gel gel yanıma gel.
Abi sen düşmüş.
Devam devam.
Abi roketliyor, sizi roketliyor.
Vurdum. Tamam abi giriyoruz.
Bizim evi roketliyor. Evi roketliyor direkt.
Tamam sorun yok. İtemlerin hepsi düştü abi.
Beyler
Bir şey diyeceğim, bir dakika sakin. Evden bir dakika sakin.
Bana sıkma, bana sıkma.
Evden çıplak biri gelsin abi, burayı lootlasın. Alo.
Ben geliyorum, ben geliyorum. Meşale.
Abi çıplak bir şekilde gel. Bak abi chest orası bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ali abi chest orasının altını düşürür müsün? Bak şurası chest orası abi.
Yiğit aşağıdan çok kalabalık geliyor. Yiğit.
Abi bekle bekle.
Üç kişi, üç kişi.
Ali abi gel, neredesin?
Geliyorlar.
Yiğit aşağıdan geliyorlar, çok kalabalık.
Bende var abi.
Geldim yere.
Bir dakika.
Oğuz
FPS için neyi kapatacağız?
Nerede?
Abi biraz acele, biraz daha acele. Adam taşıyacak.
Aşağıdan geliyor. Eyvallah.
Abi biri boostlaması lazım.
Bir şey sorabilir miyim? Alo.
Meşale yapıp
Geliyor.
Sor, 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 sor.
gelen benim.
Basın bizden biri geliyorlar.
Bak şimdi-
Meşale yapıp gelen benim.
Geliyor.
Ne?
Yapı yıkılınca FPS drop diyeceğim.
Beyler, Kadir abi.
Neyi kapatacağız?
Aga Max Grips. Max Grips'i sıfıra çekiyorsun aga.
Tamam.
Abi sola girsenize, oraya niye giriyorsunuz? Bak chestler şurada.
Koşan kim? Çıplak
Bak chestler.
İki kişi geldi. İki kişi geldi. Yukarı çıkıyorlar.
Nerede nerede?
Abi şu bak şu. Heh. Abi bütün itemler düşecek şimdi. Bütün itemler.
Adamlar evin dibinde, evin önünde.
Hangi evin?
Patlattığımız evin.
Aga sen neredesin?
Lan beni de yatırdı beni.
Nerede?
Atlamaya gidiyorum.
Birini öldürdüm. Çok güzel Apo. Eline sağlık. El bitti bitti bitti. Temiz gel, temiz gel. Evde bu arada beyler eve gelin, şu lootlara bakın.
Öldürdük öldürdük.
Alo ses 1 2 1 2.
Meşale yakan benim. Meşale yakan geliyorum.
Ben kendimi lootlamaya gidiyorum abi.
Gel.
Abi yerde barut var.
Bana sıkıyorsun, bana sıkıyorsun.
Yerde.
Yerde bir şey diyeceğim.
Aga beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
Yerde milyonlarca barut var. Şu barutları alın Allah aşkına.
Beni kaldırsana.
Abi adamlar evin yanında.
Bu kim?
Ben düştüm aga.
O benim. Lootlayan benim.
Benim.
Beyler düştüm.
Afo sen?
Aga düştüm orada.
Geliyorum. Ayran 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 ayran.
Aga şunu bassana aşağıya veririm.
Tümü fullledim gidiyorum.
Ayran.
AK nerede?
Aga bu Ramsey.
Abi benim silahımı kim götürdü?
Tamam abi.
Bende silah sorun değil abi. Gel.
Neredesiniz? Ben evin içine girdim.
Gel abi gel, şu evin sol tarafındayım.
Ben raid evine kaçıyorum.
Evin yanındaki benim.
Abi neredesin?
Abi bir şey diyeceğim. Roket, abi
Roket alın.
Uyuyanları öldürüyorum, öldürüyorum.
roketlediğimiz evdeyiz.
Atın abi, atın abi. Silah nerede?
Al al.
Oha bana bak.
İtemler düştü, her şey bitti şu an. Alo. Yerde.
Tabii hadi çabuk toparlayın.
Beyler aşağıdaki benim, haberiniz olsun.
Tam.
Adamları biliyorum.
Adam şu kim? Herhalde şey yok, tamam.
Benim yakında
Korum,
Aç var abi,
hemen aşağıdaki.
aynen bir şey diyeceğim.
aç var. Yabancı yok.
Koruma bende şu an abi. Siz kafanıza göre takılın. Ramsey'ler geliyor bu arada. Öldü bir tanesi.
Beyler aşağıda 5 kişi vurdum.
Peki.
Bolt alan var mı fazladan ya?
Çıplak adamlar geri dönüyordu.
Bolt yok üzerimde.
Abi bolt burada adamlarda da var.
Ben aldım.
Bu aşağıda düşen adamlarda da var.
Mermi bulursanız please.
Biraz bir şey diyeceğim.
AK salabilir misiniz acaba?
Gel atıyorum, gel atıyorum, al attım.
Seri seri lootlarsanız
Geliyorum abi, geliyorum AK almaya.
seri lootlayın abi. Bak bu aşağıda bir sürü adam var. Daha bunları lootlamamız lazım.
Aşağıdakileri lootladım Berke, geliyorum.
Adam geldi.
Benim sıkma, benim sıkma.
Tamam. Sana sıkmadım aga. Sağına soluna sıktım zaten.
Şu gereksizleri
Öldü, headshot
Çok güzel. Çok güzel.
şuraya atıyorum.
öldü.
Çok güzel. Burada Ramsey var. Biri şunu lootlayabilir mi?
Tamam geliyorum Berke.
Arkadaşlar bu arada
Abi tüfek mermileri falan var. Hepsini teker teker alın.
Oo, C4 var adamın üzerinde.
al abi al. C4 roket, bir sürü barut gördüm ben yerde ya.
Aldım.
Bir sürü barut gördüm yani, kendim gördüm.
Yalnız bende bolt yok ya.
Abi
Bende var valla.
Gel abi bolt atayım, neredesin?
bir sağ barut var üzerimde.
Sen neredesin?
Benim de 1K var.
Ay yanındayım abi, yanındayım, attım. Yanındaydım, attım.
Kaç roket kaldı? Kaç roket kaldı?
Attın mı yere?
Attım. Bir dakika, roketi moketi boş ver.
Beyler adamların yatakları aşağı evde, haberiniz olsun ha.
Şimdi bir şey diyeceğim. Şurada ben hariç herkes gidip loot bırakıp gelebilir mi artık? Hadi.
Öyle yapıyorum zaten.
Aynen.
Tamam. Bir sürü item var. Şırınga mırınga, dur alayım da basayım azıcık.
Allah aşkına bir tane AKM oldu sonunda ya.
Aga isteseydin AK basardık. Neyse dur.
Ya.
Şu şeyleri yiyorum. Domuz etlerini. Bakıyorum başka adam var mı sağda solda? Yok, şu an temiz buraları. Bu adamlar, bunlar mı rahatsız etti sizi? Al. Al. Bir daha rahatsız etmezler. İtemleri yok çünkü. Evi trolleyelim diyeceğim de evi trolleyemeyeceğiz.
Şimdi diğer evi de temelden alalım mı kuleyi?
Ev yok ki.
Diğer evde yatakları var
Roketimiz.
Abi bir saniye.
adamların, yatakları.
Şimdi şu karşıya mı geçelim?
Abi ben eve gidiyorum.
Dur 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 dur. Aram çık.
Eve gidiyorum.
Birkaç tur, aynen. Birkaç tur eve gitmemiz lazım. Doğru söylüyor şu an.
Ben eve gidiyorum.
Bir dakika şu.
Bir toplayalım.
Aynen aynen. Üstünü doldurun gidin.
Aga sandıklar dolu.
Raid kulesine gidiyorum.
Tamam abi, direkt eve gidin abi. Eve gidin. Alan eve gitsin.
Kendi evimize gitmeyelim ya.
Hangi eve?
Abi kendi evinize gidin. Aşağıya aynı raid evlere şey yapalım. Raidleyelim.
Aynen.
Raid evine mi gideceğiz?
Diğer taraftan da raidlemeyelim bakın. Diğer tarafta hiçbir şey yok bence. Boş yere roketi bitirmeyelim.
Abi
Aga raid evine mi gidelim? Bizim ev uzak yani.
Bonları BM'leri raidleriz diğer türlü.
şu aşağıdaki ölüleri de unutmayın abi.
Neyse arkadaşlar, ben TS'nin sesini kapatıyorum.
Ölüler nerede? Gördüm.
Neredeymiş?
Aşağıda bir sürü
Flak geliyor bir tane.
Neredeymiş? Neredeymiş lan?
HS'ye de öldü.
Tamam.
Tamam öldürdüm. Adam bak dibimize kadar girdi ya.
Şimdi şöyle TS'yi kapatayım. Arkadaşlar bir online raid daha attık. Şurada bir tane base vardı. Patlatma nedenimiz bizim Banshee'dir, odur budur. Bunlar rahatsız ediyormuş. Ve hani adam wipe'da yaklaşıyor. Şurada 3-5 gün bir şey var. Bir klan daha patlattık. Dediğim gibi ses oldu. Hani <laughs> onu daha söylemiştim çünkü normal bir şey. Hani kalabalığız. Ayrıyetten herkesin farklı kıyafetleri var. Ayrıyetten evin içinde online adam var. Bir de hani yerini bilmemize rağmen şu karşıdaki adamlar da hani gelsin de PvP dönsün diye bunları da hani göze alıp girdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle online raidler gelecek. Biz artık offline atmaktan vazgeçtik. Çünkü hani oyunun eğlencesinin tadına varınca hani gerçekten anlıyorsunuz online raid'in tadını. Ve gerçekten çok güzel oluyor. Şu an bu online raid'deki hani evdeki adam sanki online değilmiş de şu arkadaşlar bizi zorladı. Onları da tebrik ediyorum. Ramsey falan filan isimlerin hepsine bakamadım. Bak hala geliyorlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz vurdum. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın. İlk yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Bunu söyledim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.